Pandemi sürecinde herkes kalabalık ortamlara girmekten korkar oldu. Tatilcilerin seçenekleri de değişti. İzole bir şekilde doğayla ya da denizle buluşmak isteyenlerin yeni tercihi karavan.
Şu an önümüzdeki 2-3 ay doluyuz. Çünkü sırada bekleyen araçlarımız var.
Koronavirüs tüm alışkanlıkları değiştirdi. Kalabalık ortamlardan çekinen tatilciler sakin yerlere yöneldi. Karavan satışları da patladı.
Koronavirüs nedeniyle aylardır evlerinde kalan vatandaşlar artık rahat bir nefes almak istiyor, tatile çıkmak istiyorlar. Ancak toplu alanlara girmeye çekinenler de var. Hal böyle olunca izole bir tatil seçeneği olan karavana ilgi yoğunlaştı.
Benim bir 15-20 senedir bir hayalim vardı. O yüzden de böyle bir şey yaptırdık. Pandemiden dolayı çıkamadık bir yerlere. Ama karavan bizim gönlümüzde vardı senelerce.
Bu yapım aşamasında olan bir karavan, şu anda tesisatından elektriğine her şey hazırlanıyor. Kaç kişilik bir aile olduğunuzu belirtmeniz halinde de karavanınız ihtiyacınıza göre size özel hazırlanıyor.
Doğada istediğimiz her şeyi, ocağımızdan tutun da yatağımıza kadar her şeyi mevcut bir şekilde tamamlıyoruz. Bu süreç bir ay gibi bir süreyi buluyor.
Tüm ihtiyaçlar karşılanıyor. Küçük bir araca koca bir ev sığdırılıyor. Hayalleri süsleyen karavan bir aylık çalışma sonunda hazır oluyor.
Doğaya hiçbir şekilde zararı olmuyor. Harici bir burada elektrik girişimiz var kamp alanına gittiğimizde. İki tane güneş panelimiz var, sonsuz bir enerjimiz var. Enerjiye ihtiyaç duymadan doğada istediğimiz şekilde elektriğimizi kullanabiliyoruz.
Bu da karavanın bitmiş hali, hemen içerisini sizinle birlikte gezelim. Burada sıcak suyundan duşakabinine kadar her şey bulunuyor. Hemen burada bir buzdolabı var. Bir evde ihtiyacınız olan her şey karavana yapılmış durumda. Burada da bir üç gözlü bir ocağı var yemek pişirmeniz için. Bu karavanda 4 kişilik bir aile yaz boyunca hiç bitmeyen bir tatil yapabilir.
Yetişkinler için yatağımızı buraya üstüne koyuyoruz. Masamız alta iniyor. Orada da iki tane çocuğumuz kalabiliyor.
Toplamda 4 kişi o zaman bu karavanda tatil yapabilirler.
4 kişi kalabiliyor. Evet. Kesinlikle çok rahat bir şekilde kalabilirler.
Var mı bir rota şu anda?
Şu anda tam rotamız yok. Türkiye'mizin her tarafları çok güzel. Biz 2 günlük, 3 günlük rotalar yapacağız. Daha ziyade Karadeniz bu sene.
Dışarıyla teması kesmek isteyen ama tatilden de vazgeçmek istemeyenler için karavan oldukça iyi bir alternatif. Peki böyle bir karavan için ne kadar bir bütçe ayırmak gerekiyor?
Şimdi müşterilerimizin isteği doğrultusunda minimum 100 bin liradan başlıyor. Araç hariç içinin dizayn, dekoru, işte yaşam aküleri, panellerimiz 150 bin lirayı buluyor.
Evet.